Bayanlar baylar, hepiniz hoş geldiniz.
İki katı eğlence.
Bugün müthiş bir oyun oynayacağız. Cezası mükemmel. Oyunumuzu bize anlatır mısın kankam?
Oyunu.
Kankam. Şak şak şak. Anlat bize kanka. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar oyun kısaca şöyle anlatayım. Çiz ya da ye challenge oynayacağız arkadaşlar. Önümüze bir ürün gelecek. Biz onu çizmeye çalışacağız. En detaylı şekilde çizen, tabi bu bir süre zarfında olacak. 15 saniye içinde en detaylı çizen arkadaşımız kazanıyor. Kaybeden arkadaşımız da o ürünü yiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu ürünün üstüne acı mı acı, insanı dertlendirecek şekilde bir tribe sokan bir acı sosumuz var.
Bize acı macı işlemez bacı.
Birazdan göreceğiz. Birazdan göreceğiz. Bu acı sosu üstüne döküp de yiyeceğiz. Sıkıntılı kısmı bu. O zaman videomuza geçelim. Çok boş yaptık. Yaptık kanka.
Herkese merhaba. Şimdi şu anda acı sos bakmaya geldik. Sabahın köründe uyandık. Uykumuz var. Hadi bakalım. Ne haber kanka, iyi misin?
İyi kanka iyi. <laughs> Bağırmıyorsun ama. <laughs>
Sesim hala açılmadı. Kanka karnım aç, sabah yenmez değil mi bu?
Yok yok yenmez.
Ne alsak? Acılı ketçap, hardal.
Kanka bize şimdi acı sos lazım, anladın mı?
Acı sos nerede acaba? Acı sos.
Kanka seni ben de yolladık.
Acı sos nerede acaba?
<laughs>
Kolay gelsin ha. Acı sos alacak.
Efendim?
Acı sos. Nerede acaba? Bulamadım.
Soslar. Var mı? Başka sos yok. Sos olarak onlar bugün.
Bunlar mı var? Teşekkürler.
Bence kesebilir ya. Ne diyorsun?
Sen mi bu?
Kanka. Kanka kapağını açsana, bak bakayım tadına.
Kanka bu iş yapar ya. Bakalım. İş yapar ya bu.
İş görür mü?
İş görür görür.
Tamam, iş görürse sıkıntı yok.
Şimdi şey alalım. Sen söyle. Ürün alalım mı?
Aynen, ürünleri alalım.
Burada.
Al kanka.
Top kek. Yer mi yük?
Yeterince acı çektirir zaten. <laughs>
Çizilmesi zor bir şey.
Aynen, çizilmesi zor.
Bez.
<laughs> Kanka ben çok kolay çizerim artık hani.
Sen alışkınsın biliyorsun.
Benim bebekten dolayı ben alışkınım. Kabul et.
Hemen kanka bir like atmayı unutma. Bir de abone ola basarsan canımız ciğerimiz lütfen.
Tabii ki de canım. Ya siz o kadar iyisiniz ki bir haftada bizi 100 abone yaptınız.
Çok teşekkürler size. Ufacık bir arkadaşlardan, sayın seyircilerimden bir isteğim olacak. Biz şu an kanalcı kız, kanalcı kız. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizin de desteğinizle, beğenilerinizle, yorumlarınızla, dislike'ınızla, like'ınızla, abone olmanızla sizin desteğinizle büyüyeceğiz. Her şey sizin elinizde. Şimdiden çok teşekkürler.
O zaman videomuzu
Videomuza geçelim.
kağıtlarımızı aldık. Kalemlerimizi de verelim. Çünkü çizmemiz lazım.
Bunları çizmek için 15 saniyemiz var.
Evet, tam 15 saniyemiz var. Reji arkadan başlatacak. Bu 15 saniye dolduktan sonra ne kadar çizebildiysek en iyi çizen kazanıyor. Kaybeden şak yiyor abi. Önce muzumuz geldi. Bakalım.
Rejimiz 15 saniyemizi başlatsın. Biz de muzumuza yapıştıralım.
Ve süre bittiği zaman ellerimizi kaldıracağız.
Aynen. Evet.
MasterChef'te olduğu gibi. Eller havaya. <laughs> Hazır mıyız?
Hazır.
Başladık. Ulan çok heyecanlandım şu an.
Sana bu arada resim dersi aldığımı söylemiş miydim?
Aa, bak bu olmadı.
Yani bak şimdi söylemek... Ya ama kanka kopyalar kopyalar, bu ne böyle
Bak bu.
Bitti.
ya?
Bitti.
Süre doldu.
Şu çizgi olmayacak. Şu çizgi
Konu.
Hayır kanka.
olmayacak. O çizgi olmayacak.
Olmuyor mu?
O çizgi olmuyor.
Rejiye soruyoruz artık.
O çizgi olmuyor. Onu çizdi.
Oluyor mu? Ya kanka rejiye soracağız. Bu da hakem reji. Geçen oyunda birbirimize giriyorduk yani. <laughs> Reji yoktu.
Şöyle gösterelim.
<laughs> Tamam ben de şöyle göstereyim.
Şöyle.
Evet reji sendeyiz.
Şu çizgi sayılmıyor.
Tamam çiz, şuraya koyduğum son çizgiyi sayma. Benimki kanka tamamlanmış bir muz. <laughs> Seninki gülücük, anladın mı? Bak.
Şunu kesiyorum öyle.
Bak bak bak. <laughs> Gülücük kanka.
Ha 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 ha. Şunu kesiyorum.
Kanka onu kes. Kanka yiyebileceğin kadar dök işte. Bence yeterli yani.
Yeterli mi? Yeterli mi?
Yeterli.
Ya az gibi ama neyse.
Az gibi.
Reji de beğenmedi ama neyse.
Aman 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 aman.
Ay.
Şöyle.
Evet Günaycığım. Yedikten sonra bize fikirlerini ve düşüncelerini anlatır mısın?
Tamam. Yiyorum.
Ye.
Yiyorum.
Bence muazzam. Allah'ım yarabbim, biz niye böyle bir şey yapıyoruz Günay? Biz niye böyle bir şey yapıyoruz? Kanka çöp kovası falan mı getirseydik, kusar musarsak? <coughs> Helal helal, tamam helal.
Başladı.
Şu arkadan da şey efekti var.
Süre doldu.
Şunu o noktayı neden de o noktaya koydu?
Kanka nokta koymadım, gözünü seveyim. Kanka seninki yemin ederim patlıcana benzemiş. Allah belanı versin. <laughs> Allah'tan patlıcan yok. Benimki de kabağa benzedi.
Kanka bu ne?
Ama reji şu an oylayacak.
Kabak.
Evet, rejideyiz. Gerçekten adaletli bir karar vereceğine inanıyorum.
İkisini de beğenmediyse, yani karar veremediyse ikimiz
İkimiz de çekeceğiz.
İkisi de birbirinden kötü.
de çekelim.
Allah kahretsin.
İkisi de birbirinden
<laughs>
Ama 15 saniyemiz var, ona göre değerlendir ya şimdi.
seçebileceğin yoksa
Sen niye bu ortasını çizik atıyorsun sürekli?
Kanka burada şimdi ben ayrıntıya takılıyorum, anladın mı? Ortalarda hani gölgelendirme var ya.
hani hesapta 3 boyutlu yapacak hesap.
Rejiyi kandırmaya çalışıyor.
O yüzden. Allah kahretmesin. <laughs>
Aa, bence sen yiyeceksin.
O kadar kötü ki ikisi de birbirinden. Biraz daha mı iyi?
Benimki mi? Biraz daha iyi.
Biraz daha böyle çıtırdan.
Ama
Kankacığım.
<clears throat> Şeyden.
patlıcan olsa iyiydi değil mi?
<laughs>
Bak patlıcan değil mi?
Kanka.
<laughs>
Hemen bir yapıştırayım mı lafı? Kuru patlıcanı. Kuru neydi, bir tane laf vardı.
Ya kes kes abi kes. <laughs>
Bilmem ne patlıcanı kuru bilmem ne çalmazmış.
Kanka yani cümlenin üçte birini söyleyip geri kalan nerede şu an hiç bilmiyorum ya.
Kankacığım yer misin?
Kanka yerim.
Şöyle bir parça.
Kanka.
Yeterli mi?
Olur. Kanka yeter be. Kanka be.
Yeter mi? Tamam.
Kanka yeter yeter. Yani en fazla ne kadar kötü olabilir?
Hadi ye bakalım.
<laughs> Gezime kaçtı.
Biraz acısını çek. Çek biraz acısını.
Hani biliyorduk ürünleri ama gelmesini hiç istemiyordum. Puding. Bu tatlının bir acıyla karışmasını
Şöyle koysak olur mu? Şöyle koysak. Ben çizimimi şu anda kafamda canlandırıyorum.
hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Kanka ben tamam. Ben sıkıntı yok, ben çizerim. Kanka bu kolay gibi gözüküyor ama kolay ürünlerde biz detaya çok bakacağız.
Çıkardık. Zor. Şimdi bir şey soracağım. Isırıklı mı yapacağız, ısırıksız mı?
Isırıksız kanka ya.
Ne diyorsun?
Isıralım mı?
Vallahi bilmiyorum. Bence çizelim böyle.
Ne oldu? Tamam çizelim kanka. Şimdi ısırırsak büyük bir ihtimal bunu geçeceğiz.
Aynen.
<laughs> Tamam reji 15 saniye mi veriyorsun yine?
15 saniye.
Tamam 15 saniye.
15 kişiye saldırdım.
Kanka yapma yeter, yapma yeter. Yeter yapma.
Bu videoda da ben yapacağım.
Yeter.
Benim videom olacak bu video.
<laughs>
Altına yaz, soğuk esprili video. Ben niye böyle saçma sapan şeyler yapıyorum ya? Kanka ben bunu çizemedim ya. Yok yok ben çizemedim. Çizemedim ya.
15 doldu.
Çizemedim.
Ben tamam daha ne kadar şey Ben arasındaki sütü bile beyaz bıraktım.
Çizemedim. Tamam bende. Bakayım.
Anladın mı? Sütü bile beyaz bıraktım. Üstünü karaladım. Siyah yani. Oo.
Yeterli mi?
Süt diliminin üstüne ne gider biliyor musunuz? Acı mı acı bir sos.
Midesiz olduğumu iddia ediyorum. İddia edenlerden biri.
Kanka midesiz olduğumuz için zaten bu videoyu çekebiliyoruz. <laughs> İnan yani ben de senin kadar midesizim. Hazır mısın Günay?
Hazırım.
O zaman yapıştır gelsin. Mis gibi ya. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Yanıyor musun ha?
İnsanın genzine kaçıyor. <coughs>
İşte daha demin ben de orada ölüyordum az kala, anladın mı? Kendine misin?
Evet.
Tamam, yeteri kadar acı çektiysek şimdi diğer bir ürünümüze geçebiliriz.
Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. Kameraman arkadaşım da Özgür. Bir oradan bir subliminal mesaj var, üçgen.
Kanka sen videoyu niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha? Videoyu niye böyle şeyler yapıyorsun?
Geldi.
Neyse ürün geldi, sonra hesaplaşacağız.
Ürün geldi. Kağıtlarımız.
Bak üstünde detaylar falan var, onlara iyi bak ha. Yani
O ben de o arasındaki çizgi işte bisküvidir, çikolatadır o çizgiler.
Kalpler, malpler, bilmem neler.
15 saniyede ne kadar yapabilirsek. Okey.
Süre doldu.
Bırak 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 kanka. Kanka bırak.
Bıraktım. Bıraktım. O ne uzaylı tabakası gibi oldu.
Kanka uzaylı <laughs> tabakası gibi değil.
Bak kalbine kadar yaptı.
Bak şurada kalp ama bak kanka kalbi ben normal kalp gibi yapmadım.
Kalbine kadar yaptı. Kalbine kadar yaptı.
Bak orada biraz daha fosforluydu kalbim. Tamam abi gösterelim.
Kalp nerede? Hangi?
Şurada kanka. <laughs> Reji'ye gösteriyoruz. Rejicim kalbim şurada. Kalbim tam kalp yapmadım. Oradaki de böyleydi. Hani
Şu çizgiyi saymazsak sevinirim ya. Birazcık.
acı sos gerçekten acı. Hani gel ben acıyı severim ama bu gerçekten acı yani. Nasıl? Çok güzel değil mi böyle? Çok güzel bir tadı var. Güney'in surat ifadesi gene değişti tabi.
Sık yesene, plastik tadı geliyor.
Sıkı. Hadi ya. Kanka ben kazandım, niye yiyeyim ya?
Sık sık yiyeceğim.
Ama az sıktım kanka. Az sıktım çünkü ben kazandım sonuçta yani.
Şu bir tane şunun şeyi var ya şurada.
Kek mi?
İçindeki bir şey var.
Ha, yumuşak marshmallow gibi.
Yumuşaklığı onun acısıyla beraber şey geliyor. Plastik tadı gibi geliyor.
Abi çöp kovasını niye koymadın? Kusacağım.
Sayın seyirciler,
<laughs> Sayın izleyicilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Bize zaman ayırdığınız için tekrar gene teşekkür ederiz. Bunun için bize destek olmak için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeter daha.
Saygılar, sevgiler.
Ben tuvalete gidiyorum.